Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Gmail hesap açma işlemi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Gmail hesabı bildiğimiz üzere son dönemlerde sıklıkça kullandığımız hem mail için hem de Android telefonlarda Play Store üzerinden uygulama indirmek için gerekli olan bir uygulama. Yani bir şekilde mutlaka Gmail'iniz olması lazım arkadaşlar. Gmail hesabı açıp da bunu birinci mail hesabı haline getirenler de var. E, işlem çok basit, ben size göstereceğim. Şimdi bu işlemi yapmadan önce sizlerden kanala abone olmanızı rica ediyorum. En azından kanala abone olmuyorsak dahi faydalandığımız videoyu beğenirseniz bizim için e, bizi mutlu edersiniz. Şimdi gelelim videomuzun konusuna. Arkadaşlar Gmail yazarak girdiğinizde biraz sıkıntı olabiliyor. O yüzden Gmail aç yazın direkt. Bakın Gmail aç iki kelime. İlk sayfa zaten direkt yönlendirme yapıyor arkadaşlar. Gmail hesabı oluşturma. Tıklıyorsunuz üstüne. Bakın hesap oluştur diyor. Buna tıkladığınızda arkadaşlar direkt olarak Gmail hesabınızı oluşturabiliyorsunuz. Şimdi ben tıkladığımda olmayacak. Neden? Çünkü benim Gmail hesaplarım var. Şu şekilde bakın. Burada yeni bir hesap oluşturuyorsunuz. Şimdi ben oturum kapat desem o şekilde olurdu. Ancak ben size göstermek için bu şekilde yaptım. E, şifrenizi oluşturuyorsunuz. Gmail hesabınızı giriyorsunuz. Telefonunuza bir doğrulama kodu gönderiyor ve bu kadar. Hesabınız açılmış oluyor arkadaşlar. Yani bu videomuz bu kadar da oldukça kolay. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.